Açık söylüyorum, bakın bir Nisan'dan sonra ömrüm olursa, bir sağlığım, sağlık sorunu falan yaşamazsak ben size neler anlatacağım. otuz bir Mart böyle bitmez. Kazanan kaybeden hiç umurumda değil. Hani ne acayip bir seçim bu ya. Eskiden bu ülkede her şeye rağmen, bakın askeri darbelere, ekonomik krizlere, beş Ocaklara, yirmi dört işte yirmi dört Ocaklara bilmem nelere rağmen seçim zamanı İçişleri Bakanı, Adalet Bakanı görevden gider, yerlerine devletin valileri gelirdi. Neden? Tarafsız olmak için çünkü. Çünkü İçişleri Bakanı seçim güvenliğini, onun için Ekrem İmamoğlu'na aynen katılıyorum. Bakın aynen katılıyorum. Ne işi var İçişleri Bakanı'nın seçim meydanlarında? O zaman ben nasıl güveneceğim İzmir Valisi'ne? Nasıl güveneceğim İzmir Emniyet Müdürlüğü'ne? Benim gibi AK Parti'ye zinhar oy vermeyecek insanlar nasıl güvenecekler? Bu devlet bizim. Bu devlet Ahmet'in, Mehmet'in, Hasan'ın, Hüseyin'in değil kardeşim, hepimizin. Fakir, zengin fark etmez, hepimizin. Biz vergi veriyoruz, askerlik yapıyoruz. Ben asker kaçağı değilim. Ben torpille çürük raporu da almadım. Aslanlar gibi gittim Amasya'da ve Kars'ta askerlik yaptım. Kaç tane zenginin, kaç tane devlet büyüğünün çocuğu yırttı askerlikten. Doğrudur, yanlıştır. Hastalarsa Allah şifa versin. Ama öyle değil yani, o, o işler öyle olmuyor. Devlet kimsenin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarınındır. O ailenin, bu tarikatın, bu cemaatin değil. Eskiden, gerçek söylüyorum, iki binden önce, iki bin iki üç Kasım'ından önce, hatta iki bin ikide de değil. Bu işler ne zaman değişti ya? Bu işler ne zaman değişti? iki bin on, iki bin on altıdan sonra mı değişti? Yani bu böyle olmaz kardeşim. İçişleri Bakanı siyasidir yani. Bir siyasi parti mensubunun seçim zamanı bakanlık görevinde bulunması bir kere antidemokratlıktır. Ama bu, bunları yaşıyoruz kaç seçimdir. Ve e, dün bir şey söyledi. O Murat Kurum diyor. Ne, herkes şarkıyla. Bakın bu seçim böyle. Hamza da duruyor duruyor klipler. En kötü klibi de orkestra. Bir kere orkestra şefleri öyle giyinmez. Nerede kuyruklu şeysin, şeyin senin? Smokin mi, frak mı? Ne diyorlar ona? Böyle elinde çok sopa. He? E şeyin, C H P'nin seçim müziği de iki bin iki bin on dört seçimleri miydi? İşimiz İzmir, gücümüz İzmir. Aziz Kocaoğlu'nun sloganı. Şimdi C H P'nin merkez sloganı olmuş. Ne yapacağız? Yani enteresan bir şey. Garip bir şeyler oluyor yani. Cengiz bile şikayetçi. İzmirli seçmenin ağzında İstanbullu A K P'nin şarkısı. İşte olay bu. Olay bu, bu. Olay nokta bu. Ve ortalık gerçekten yani ee, ne diyeyim, bayram meydanı değil, böyle bayram alanı değil de böyle garip bir şey ya. Garip, çok garip, çok garip. Hani mesela C H P genç adayları adaylarıyla gurur duyuyor. Ama genç adayların kent aidiyetleri sorgulanır noktada. Çünkü gençler, hani onlar daha mini mini. Onların öğreneceği çok şey var da. Öğrenirler. Belediye başkanlığı yapamazlar demiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Ama çok garip. Bakın söylemler garip. Yan, şeyler, şimdi böyle bir ortamda bizim kriterimiz ne olmalı? İşte onu konuşalım bugün. Sizleri de bekliyorum. Efendim şimdi ha bir de dün akşam çok enteresan bir şey yaşadım. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi Bayraklı İlçe Başkanı hanımefendiyle ilçe başkan, belediye başkan adayı Sayın İrfan Önal'a özel bir mesajım olacak. Vallahi e, başlayalım. Başlayalım, başlayalım. Ne yapalım? Şeytanın evini taşlayalım efendim. Hadi buyurun.